Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kahvaltıya hazırlayacağınız çok lezzetli bir tarifle geldim diyorum ve sözü uzatmadan hemen tarifimin yapımına geçiyorum. Malzemelerimi hazırladım. elli gram bal, elli gram tahin ve elli gram tereyağı. Tereyağının oda ısısında çok güzel bir şekilde yumuşaması gerekiyor. Tabağın içindeki tereyağın renkleri farklı. Dolapta parça parça kalmıştı. Onları kullanıyorum. Farklı bir şey olduğunu düşünmeyin. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi genişçe bir kasenin içine bütün malzemelerimi alıp güzelce karıştıracağım. Küçük büyük herkesin severek yiyeceği kahvaltılık haside tarifi, hem yapımı çok kolay hem de hemen hemen herkesin evinde bulunan malzemelerle çabucak hazırlayacağımız bir tarif. Tereyağını kasemin içine aldım ve spatula ile güzelce bir ezdim, karıştırdım. Hemen ardından elli gram tahini ekliyorum. Bütün malzemelerin birebir aynı ölçüde olmasına dikkat edelim. Tahini ekledim ve şimdi çiçek balını ekliyorum. Malzemelerimi kasenin içine aldım ve spatula ile güzel bir şekilde ezerek karıştırıyorum. İçinde tereyağı olduğu için çok güzel bir şekilde karıştıralım. Gördüğünüz gibi spatula ile bastırarak gayet güzel bir kıvama getirdim. Kıvamı gördüğünüz gibi oldukça akışkan bir kıvamda. Karıştırdığım hasideyi buzdolabının içine kaldırıyorum. İçinde tereyağı olduğu için kıvamı katılaşacaktır.
Bir saat kadar buzdolabında beklettiğim hasideyi dolaptan çıkarttım. Size şöyle küçük bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Ee, karıştırdıktan sonra dolaba kaldırmadan servis kasesine koyup daha sonra e, dolaba kaldırsanız daha iyi olur, daha pratik olur. Hemen küçük bir servis kasesi alıp hasideyi servis kasesinin içine boşaltıyorum. Ben bu tarifi Instagram'da çok severek takip ettiğim ve tariflerine güvendiğim bir sayfada gördüm ve hemen hazırlayıp kanalımda paylaşmak istedim. Kahvaltılara çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kahvaltılık çikolata yerine çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Çok besleyici bir tarif, özellikle çocuklar için. Hasideyi servis tabağına aldım ve üzerine bolca kavrulmuş susam serpiştiriyorum. Ceviz de serpiştirebilirsiniz. Ceviz de çok yakışacaktır. Hemen şöyle bir dilim ekmek alıp üzerine sürüyorum. İnanın bana kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak. Çok lezzetli, mis gibi tahin kokan çok lezzetli bir tarif oldu. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.